Ne oldu? İyi mi?
Sakin sakin. Her şey yolunda. Çıktı yoğun bakımdan. Durumu iyi. Doktor biraz daha iyileşince ancak o zaman ziyaretçi kabul edebilirim diyor.
Vay be, çok şükür.
Şükür şükür, çok şükür.
Yamaç.
Aliço'm, hoş geldin.
Emmi?
İyi olacak.
Hı. Beni alırlar mı? Çiçek kolonya getirdim. Ha, temiz temiz. Yıkadım yıkadım.
Şimdi alamazlar ama yarın alırlar Aliço'm. Ben söylerim doktorlara, derim ki ilk Aliço'yu alacaksınız. Ha?
Hı?
Olur mu?
Olur olur. Teşekkürler lütfen.
Güzel. Peki siz ne olur ne olmaz burada kalın. Şu konuştuğumuz meseleyle ilgili bir şey yapabilecek miyiz? Bir yol düşün.
Yamaç.
Bir dakika Aliço'm, babam ne oldu?
Yamaç.
Dur dur, asıl ben Yamaç, Aliço. Yamaç, ben de bir eve gideyim. Şu çocuk ilkokula başlamadan bir gideyim yüzünü göreyim ya. Ha?
Peki tamam.
Yamaç.
Ha, söyle şimdi Aliço.
Hasta kız. Hasta kız seni bekliyor. Kulübede.
Hasta kız kim?
Nehir, nehir.
O biraz bekleyecek Aliço.
Ama hasta, çok hasta. Gördüm ben, yüzü beyaz. Bir de geldi, çok geldi. Şey dedi, ölüm kalım.
Abi karışmak gibi olmasın da eve de geldi. Çok önemliymiş.
Yamaç, kim bu kız?
Ya arkadaş.
Sen de hiç arkadaşın bitmiyor Yamaç. Bana bak, birisi peşine takılmış olmasın bu arkadaşın. Çünkü o olabiliyor öyle şeyler biliyorsun.
Tamam ya, tamam. Tamam. Bakacağım. Ama Salih en azından ben dönene kadar. Sen burada kal, ben dönene kadar. Söz, ben özür dileyeceğim Saadet abladan.
Saadet ablan yetmez. Gidip Junior'a da sen anlatacaksın durumu.
<laughs> Tamam, anlatacağım.
Tamam.
Şimdi ne yapacaktık? Kafam top... Bana araba lazım. Ama bagajı boş olacak.
Ben de. Bir ara ölmek istiyordun ya. Medet götürsün sen. <laughs>
Gel buraya. Sen bendesin Yamaç, hiç merak etme. Anahtar.
Al al ben de al.
Hadi gel.
Sağ ol babamın oğlu. Sen olmasan.
Tamam canım, hadi hadi hadi. İşte bakalım acık kolayını.
Tütün.
Hemen de tütün.
Görebiliyor muyuz?
Görebilirsiniz elbette. Ama sırayla, fazla yormadan. Bir de benim bir sözüm var, kusura bakmayın. Aliço kim?
Benim.
Geç bakalım. Önce sen göreceksin. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktorum.
Aliço. Gel oğlum gel. Gel korkma. İyiyim ben. Gel.
İyisin, iyisin.
Gel.
Geçmiş olsun lütfen.
Benim güzel oğlum ne zahmet ettin ya. Şunları koysana oğlum be oraya. Sana zahmet. Otur, otur oğlum şöyle.
Kalbin? Kalbin nasıl?
İyi Aliço. İyi.
İyi. Senin kalbin güzel.
Sen anlat bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor mahallede? Yamaç döndü mü?
Döndü. Seni duyunca koşarak gelmiş. Herkes gelmiş. Herkes burada. Salih burada, Medet burada, Yamaç burada, Celasun burada, Meke burada. Hepsi buradalar. Daha çok çok kalabalık. Herkes koşmuş gelmiş.
Var. Başımızda onca bela varken kalkıp bir de benim başımı beklemeye mi gelmişler? Var.
Ama çok korktular, çok korktular. Ben de çok korktum. Herkes çok korktu.
Neyse Aliço, neyse. Sen anlat bakalım mahallede neler oluyor, neler bitiyor.
Aynı, aynı. Ama kalabalık, çok kalabalık. Herkes mahallede. Kahvenin önünde, bakkalın önünde, berberin önünde oturuyorlar. Herkes duruyor. Kadınlar, çocuklar, adamlar, adamlar.
Ne yapıyorlar peki?
Hiçbir şey yapmıyorlar. Öyle duruyorlar, bekliyorlar. Duruyorlar, oturuyorlar, böyle oturuyorlar, bekliyorlar.
Eyvah. Fena.
Ne oldu?
Çok fena Aliço'm. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Hem de bu sefer tepe taklak düşüyoruz be Aliço.
Bir kişi daha var.
Ay, kesin benimki geldi. Otur Karaca, ben bakacağım. Aliço.
Temiz temiz.
Ay bilmez miyim? Temiz, geç, geç.
Çiçek.
Ay geç başımın belası, geç.
Teşekkürler lütfen.
Afiyet olsun Aliço.
Selam.
Yamaç, misafirimizi tanıtmayacak mısın bize?
Tabii.
Ben Nehir. Kusura bakmayın, siz biraz kalabalıksınız da. Ben pek alışkın değilim böyle ailevi ortamlara. Tanışamadık kimseyle, kusura bakmayın.
Kusuru yok gelin hanım. Hoş geldin, sefa geldin. Afiyet olsun.
Hoş bulduk.
İyileştin mi sen?
Ay, hasta mıydın?
Yok, biraz kırıklığım vardı öyle.
Oo, düşüyordu, düşüyordu.
Ama yok bak şimdi iyileşmiş. Değil mi Aliço?
İyileşmiş. Maşallah, maşallah.
Hadi kızım soğutma çorbanı.
Hadi afiyet olsun.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz. Hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek. Biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından, aşklarından geri kırıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak. Senin yandığından daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim.
Yamaç. Hoş geldin. Çay yapayım.
Yapma Aliço. Çok kalmayacağım zaten. Gel otur.
Hı. Konuşmuyorsun. Neden?
Kafamda çok şey var. Beynim uyuşmuş gibi.
Oo.
Yok Aliço'm öyle değil. Yani kafam biraz karışık.
Karışık. Kafan karışık. Neden? Ne oldu ki?
Baba olacakmış.
Bebek! Bebek! Yaşasın bebek!
<laughs> Evet bebek.
Ama sen sevinmiyorsun. Sevinmedin. Neden? Bebek güzel. Bebek çok güzel. Bebek olunca sevinilir. Çok güzel. İdris bebek. İdris bebek gelmişti. Hepimiz çok sevinmiştik. Amca. Amca çok sevinmişti. Değil mi?
Evet Aliço. Ama galiba ben baba olmaya hazır değilim.
Baba olmaya nasıl hazır olunur ki?
Bilmem.
Olunmaz. Bebek gelir. Bebek gelir, baba olursun. Bebek gelince her şey olur. Bebek güzel. Bebek umut. Umut, umut.
Doğru söylüyorsun.
Bekle. Zaman. Zaman. Bebek gelsin. O zaman hazır olacaksın. Of. Nereden? Nereden, nereden? Alo.
Alo. Ali çocuğum, müsait misin? Müsait değilsen sonra arayayım.
Müsaitim, müsaitim. Açılmadı ondan. Yoksa müsaitim ben.
Ya Ali çocuğum müsaitsen indirsene adamları.
Sen haber vereceğim dedin. Ben vuracağım, sen değil dedin.
Ali çocuğum, timsah bizde, diğerleri sende dedim. Şunları indirsen de işimizi yapsak biz de.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi canım, hadi Ali çocuğum.
Abim vallahi senin gibisi yok ha.
Ha, demin öyle demiyordun ama.
Abim ben hep öyle derim. Yalnız bu Aliço üçünü birden indirebilecek mi?
Ya dur Medet dur. Demin bir şey mi diyordun canım?
Hadi indirsene lan. Bir sen kaldın mal.
Hedef görüş açımda değil.
Ay görüş açı. Ne oluyor lan? Paramızla rezil oluyoruz ya.
Bitti mi sence abi?
Ne bileyim ben. Ya hadi be Aliço aç şunu. Ya hadi Aliço hadi. Oo.
Buradayım ben.
Allah.
Niye arıyorsun ki?
Lan Aliço. Tamam mı?
Tamam, tamam. Al.
Yok yok senin olsun o senin.
Yok istemem, al. Benim var. Sen inanmadın ama al. Bak. Benim telefonum var.
Ey tamam tamam Aliço tamam. Şimdi bana bak Aliço. Sen istiyorsan şuraya bir yere saklan. Şu işimizi halledelim sonra seni geri bırakırız tamam?
Yok yürürüm ben. Yürürüm.
Lan oğlum elindekiyle nasıl yürüyeceksin?
Bununla geldim zaten.
Ha iyi. İyi tamam ücretsiz yoldan git madem.
Ücretsiz mi?
Tamam Aliço'm tamam boncuğum. Hadi benim canım. Hadi aslanım aslan Aliço.
Ücretsiz yol mu?
Hadi yürü Medet.
Emmi.
Aliço'm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisin. İyileştin mi?
İyiyim, iyiyim Aliço'm.
Kalbin?
Çok daha iyi. Hadi gel biz şöyle bir oturalım seninle.
Çay yok. Gazoz vereyim mi?
Yok, yok Aliço'm. Öyle şeyler bana yasak.
Yasak mı?
Hastaydım ya ben.
Bana da yasak mı?
Yok, yok oğlum ben hastayım ya. O yüzden bana yasak. Ama sen istiyorsan al iç oğlum.
Şimdi içmeyeyim. Senin de canın ister.
Neyse sen şimdi boş ver gazozu da. Aliço'm. Benim sana bir emanetim var.
Para istemem, para istemem yeter.
Para değil oğlum. Para değil bu. Mektup.
Mektup mu?
Bak bu mektubu sen alacaksın. Güzelce saklayacaksın.
Saklayacağım mı?
Evet.
Kimden?
Herkesten.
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 Neden?
Boş ver Aliço'm amma çok soru sordun ya. Sen bunu al. Al. Ama bak sakın okuma ha. Söz mü?
Söz.
Heh. Bir de eğer bana bir şey olursa...
Sana bir şey olmasın, olmasın, sana bir şey olmasın lütfen.
Tamam Aliço'm. Eğer olursa diyorum. Eğer olursa bu mektubu alacaksın. Doğru Yamaç'a götüreceksin. Tamam? Bak başka kimseye değil. Doğru Yamaç'a.
Yamaça. Yamaça vereceğim. Yamaça.
Alişon, plan değişti. Çağatay'la ilgili olanları bırakıyorsun. Üzerinde Boris Korniçevski yazılı olanlara ihtiyacımız var. Onu bulmamız lazım. Biliyorum haklısın. Kusura bakma.
Bakma, bakma.
Abi biraz konuşabilir miyiz?
Söyle oğlum.
Yalnız.
Kolay gelsin Aliço.
Anlatsana oğlum, ne oldu?
Abi anlatacağım da nasıl diyeceğim bilmiyorum ki.
Celesu, bin tane şey var kafamda. Söyle oğlum, ne oldu, ne var?
Abi ben Karaca'yı geçen gece sizin evin orada gördüm.
Yani?
Azer'le.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Bağırma gözünü seveyim ya.
Ne gördün?
Azer'in arabasındalardı. Gece geç saat. Konuşuyorlardı yani. Biraz samimi konuşuyorlardı. Sonra Karaca indi. Arkadan tekrar eve girdi.
Onunla buluşmak için evden kaçtı öyle mi?
Abi işin aslını bilmiyorum. Niyetim Karaca'yı suçlamak da değil. Allah canımı alsın değil. Ama abi o herif bir şey yapar Karaca'ya. Bir zarar verir.
Kim biliyor Celesu?
Hiç kimse. Selim abiye diyemedim. Çekindim. Sana söyledim sadece.
İyi yapmışsın. Tamam bırak öyle kalsın. Kimseye bir şey söyleme. Ben halledeceğim bu işi.
Tamam abi. Ağzımı bile açmam.
1, 1 anıları getir, 2, 2 gazoz iyi, 3, 3 söylemek güç, 4, 4 acıyı ört, 5, 5 her yer leş, 6, 6 bitti sandı, 7, 7 renkli kedi, 8, 8 4'e döneriz, 4, 4 çukuru ört, 5, 5 yarayı deş, 6, 6 balık daldı, 7, 7 geri geldi, 8, 8 kalacak iz, 9, 9 geçmiş kılavuz, 10, 10 yaz bir son, yaz bir son, yaz bir son.
Dön dolaş, vur da kaç, kaç. Sor da bak, yolda taş, taş. Kan revan, derde ban, ban. Ölmedim, gel de bak, bak. Görecek, bilecek, herkes kaçacak. Deli karar, herkes bana bakar, beni sorar. Herkes elbet, bir gün, herkes düşecek çukura. Tek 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 tek. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
1, 1 anıları getir, 2, 2 gazoz iyi, 3, 3 söylemek güç, 4, 4 acı.
ört. 5 5 her yerleş. 6 6 bitti sandı. 7 7 renk bir kedi. 8 8 4'e döneriz.
Yazdık yazdık bir de yaktık. Yattık yattık ite kalktık. Güldük ettik tamam artık. Duyduk gördük susun artık. Kurtlar sofrası çay bir de kek. Ekmek teknesi her yerleş. Meslek sırrı bu söyle bilek. Pekmez yiyip beklemesek ya da paket yaptır sen biz evde yiyek. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Ne oldu Aliço? Buldun mu?
Buldum. Buldum.
Başlıyoruz. Peki Aliço'm. Burası neresi?
Cumhuriyetköy.
Ya hadi be babamın oğlu aç şunu. Hayda. Kesin bir şey oldu ha. Tamam. Sakin. Aliço. B planına geçiyoruz, tamam.
B planı mı? O ne?
B planı, plan milan yok. Taktik falan yok. Bam bam bam. Tamam hadi Allah ne verdiyse. Hadi oğlum, hadi aslanım.
İyi akşamlar. Ya ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da.
Ne arkadaşı?
Yamaç. Koçovalılardan Yamaç. Burada buluşacaktık da biz.
Yok öyle biri. Git buradan.
Ha, öyle mi diyorsun? Ama yok ya, ben şimdi kendim bakmadan içim rahat etmez. Dur.
Yok öyle biri. Yok.
Tamam, tamam, tamam ya, bir şey demedik. Hiç misafirperver değilsiniz ha.